Herkese merhaba. Atahan ile günaydın. Güzel bir günümüz olsun hepimiz. Bugün sizlere annelerin en çok takip ettiği, araştırdığı ve memnun kalıp kalmadığı, tabii ki aileye bağlı, bebeğe bağlı bebek bezleriyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. 3 adet bebek bezimiz var farklı. Prima, Pampers, bu Bebeland, Şok Marketlerin kendi ürünü olan Bebeland Sensitive ve Goon, bu da E-Bebek'in kendi ürünü olan bir ürün. Şimdi Prima'yı zaten birçok anne biliyor. Şöyle içini de açalım, gösterelim. Değil mi Atancığım? Şu an açıyoruz. İçinin dokusu ve sızdırmazlığı güzel. Yani gece uykularında da gündüz de çiş ya da kaka herhangi bir sızdırma söz konusu değil. Özellikle bazı bebeklerin alerjik durumlarına uygun olarak üretilmiş ve alerji çok az sayıda olabiliyor. Yani şöyle de bir durum var ancak eğer bebekleriniz buğday tenli veya koyu tenli ise alerjik durumları daha az, ama açık tenli, beyaz ve sarışınsa bebeğiniz maalesef alerjik durumları daha fazla olabiliyor. Bu demek değil ki Prima'da olmayacak. Tabii ki Prima kullanıp da alerjik olan bebeklerimiz de var maalesef. Yani bebekten bebeğe değişiyor. Bu da Şok Market'in üretmiş olduğu ürünlerden bir tanesi. Bunun içeriği biraz daha yani Prima'ya göre daha nasıl diyeyim, biraz daha uygun değil, öyle söyleyeyim. İçerisinde pamuklar var ve yani çişten sonra evet pamuklar hafif toplaşabiliyor. Ancak bunu da kullanılabilir çünkü herhangi bir alerji yapmıyor ve bunda da sızdırma, herhangi bir sızdırma özelliği yani sızdırmayla ilgili bir problem yaşanmıyor. Gece rahatlıkla kullanabilirsiniz, gündüz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Doğumundan yani son gününe kadar sadece bu bezle büyüyen birçok bebek var ve arkadaşlarımız da var. Bu şekilde bilgi alıyoruz. Bundan da memnun kaldık. Şimdi burada E-Bebek'in biliyorsunuz 3-4 tane ürünü var. Baby Me'ler var, Goon var. Bunlarla ilgili ben 3-4 ürünün hemen hemen hepsinden birer paket alıp denemiştim. Ancak içlerinde en güzel Goon'u beğendim. Goon'un şöyle iç kısmı çok güzel. Bunun Yani çok böyle dokusu da güzel, pamuk şekli de güzel ve en önemlisi çiş, özellikle erkek çocuklarında çişler ön tarafta toplanıyor ve büyük bir kabarıklık haline geliyor. Ama bunda böyle bir şey yok. Yani nasıl Prima dağıtıyorsa her yerine, Prima'nın en büyük sevdiğim özelliği bu. Prima tek bir yerde toplamıyor. Özellikle arka kısma doğru dağıtıyor çiş bölümünü. O yüzden de Prima'yı tercih etmemin sebebi de buydu. Ama Goon'da da ben bunu gördüm ve gerçekten memnun kaldık. Bazı diğer ürünlerde mesela gece uykularında yoğun çiş olduğunda sabah kalktığımızda sırtımıza kadar çişler görmüş olduk. Bu şekilde yani ben Goon'dan memnunum. Fiyat olarak da Prima'ya göre çok çok daha uygun. Artık e-Bebek'te satılıyordu sadece. Şu an Migros'larda da satışlara başladı. Migros'larda da bulabilirsiniz. Lütfen atmaz mısın bezlerini? Bunlar sana lazım. Tamam mı? Bu şekilde anneler en çok bebeği için en iyisi ne olsun bunu ister, bunu araştırır. Ve ama bebek bezlerinde yani ben de daha önce Primacıydım. Ama sadece Prima'yla yetinmeyip diğer farklı ürünleri de kullanabilirsiniz. Yani market ürünlerinden bile evet güzel sonuçlar alıyoruz. Mesela deneyip de şu anda elimde bulunmayan Migros'un Mini S. Bundan da çok memnun olan var. Mesela Sleepy'den de çok memnun olan var. Ama biz Sleepy'yi çok sevemedik. Çünkü dediğim gibi çiş kısmını özellikle erkek çocuklarda ön kısımda toplandığı için şu anda yani Sleepy'den çok memnun kalmadık. Bir de bazı bebek bezlerinin bu mesela çizgileri var. Şöyle göstereyim. Şurada mesela bir çizgi var. Bu çizgi çiş ya da kaka dolmaya başladığında işte farklı renge dönüşüyor. Hemen hemen bütün bebek bezlerinde mevcut bu. Prima'da nasıl? Prima'nınkini bilmiyorum. Sanırım şuralar değişiyor olabilir. Yani bebek bezlerinde bazıları böyle renk değiştirirken bazıları da koku faktörü var. Koku faktörünü sanırım salgılıyor. Yani bebeğiniz çiş ya da kaka yaptığında koku olarak hani bezin kendi kokusuyla ilgili farklı bir koku salgılıyor. Hani almanız gerektiğini uyarıyor açıkçası. Ama mesela Sleepy'de çok fazla var. Yani bebeğinizi <laughs> kucağınıza aldığınızda büyük, büyük ve yoğun bir çiş kokusuyla karşılaşıyorsunuz ve bu da hiç hoş değil. Yani ben bu Goon'da bunların hiçbirini yaşamadım. Bebeland'da bir tık Goon olmazsa Bebeland'da olabilir mantığındayım.
Ve Prima tabii ki en iyisi diyebilirim. Ama Prima ile ilgili de yani evet fiyat olarak yüksek rakamlar. Bu yüzden de Goon'u tavsiye edebilirim. Bir de bunu deneyin diyebilirim. Özellikle dediğim gibi yani bebeğiniz açık tenli, beyaz tenli, sarışın değilse o yüzden alerjik durumları çok daha az olacaktır. Bu nedenle zaten bebek olduğunda bebeklerin küçük halinde çok çabuk, çok fazla bebek biz değiştiriyoruz. Yani 3 saat, 2 saat, bazen 4 saat. Hani bu nedenle de pişik olma olasılığı oldukça az. Ve pişik olursa diye de her zaman kullanıp, bir saniye, her zaman elimizin altında olan tabii ki Sudokrem. Sudokremi de yani bu gerçekten mucizevi güzel bir krem. Bundan mesela orta boy, küçük boy bir tane alıp kenarda bulundurun. Pişik olmasa bile hafif kızarıklık olduğunda mutlaka kullanmalısınız. Ve Hametan, bunu da eczanelerden veya sağlık ocaklarından yazdırabilirsiniz. Hametan da güzel bir onarıcı bir krem. Bunların ikisiyle şu anda 6 aylık olduk. 6 aylık bir bebe var şu an karşınızda. İnşallah bakalım böyle devam edecek ve sağlıklı büyümeye devam edeceğiz. Sizleri bilgilendirmek istedik. Herkese güzel bir hafta diliyoruz. Atan, bay bay. Bay bay.